Aracımız Grand Cherokee, Alman plakalı aracımız. Araçta yağ eksiltme ve yağ sızdırma sorunu olan bir araç. Yağ sızıntı önleyici olarak Universal Oil Stop Leak uygulayacak ustamız araca.
Hemen hemen böyle şey yok.
Yağ kaçaklarının hepsini kesmeyi planlıyoruz ve kesilecek. Yağ kaçağı sorunuyla geldi araç. Ahmet ustamız. Çift Kurtlar servisindeyiz. Şu an işlem hazırlanıyor.
Yaptık kesinleşme.
Hı. Aracın altı sırf yağdı. Yağ kaçırmış. Aracın altı komple yağydı. Yağ kaçırıyordu. Şu anda yağ kaçak önleyicimiz Universal Oil Stop Leak uygulanacak araca. Keçelerinden kaçırıyordu. O uygulaması yapılacak. Evet, yağ filtremizi de değiştiriyoruz. Yağ sızdırıyordu araç. İşlemler yapıldı. Şu an Universal Oil Stop Leak koyulacak araca. Grand Cherokee'miz. Bu ilaç çok etkili bir ilaç. Universal yağ sızıntı önleyici. Mantar conta plastik aksam şişirerek eski haline getiren bir conta. Yağ sızıntısını ortadan kaldırıyor. Kopukluk varsa ona hiçbir şey yapamıyoruz. Başta söyledim. Yıpranmış keçe, conta, bunları iyileştiriyor.
Çek Uygar servisindeyiz. Ustamız Ahmet.
Gelsin Samet.
Uygulamaya geçiyoruz. 2 adet uygulanıyor.
Yapma böyle şeyler. Hayırlı olsun.
Evet.
Ahmet Ahmet problem. Ne yaptın Ahmet abi?
Mercedes
Onlar çok iş ya.
Ben çok yoruldum ya.
Keçelerdeki yağ kaçağını ortadan kaldırdık.